Arkadaşlar, abiler, herkese selamlar. Kısa bir bilgilendirme videosu yapacağım arkadaşlar, abiler. Akşamki sahiplendirme videosunu iyi izleyin arkadaşlar. Kaçırmayın. Bizim Çiko Baba'nın bazı sıkıntıları oldu. Videoda gerekli açıklamayı yaptık. Çok büyük kuşlar sahiplendirmeye koydu. Videoda izlediğiniz zaman hak verirsiniz. Gerçekten çok güzel Araplar, uçan oynayan kuşlar attı. Kendi beslediği kuşlar özellikle. Araplar yılların damızlığı arkadaşlar. O Arapları kim alırsa alsın çok büyük kuşlar alacak. Buradan ön bilgilendirme videosu yapmak istedim. Akşam saat 8-9 gibi videonun çekimini yaptım. Yayını açacağım. Kesinlikle en azından almasanız bile girin bakın. Çok üzücü olaylar yaşandı, sıkıntılar yaşandı. Sebahattin kardeşim de benim malım gücüme yeter dedi. O şekilde kuşlarını sahiplendirmeye koydu. Yaklaşık bir 10, 11 tane kadar kuş damızlık, uçan oynayan yavruluğu çok büyük emekler sarf ederek geçirilmiş, hazırlanmış kuşlar var. Ekeliğe uçacak kuşlar var. Girin, izleyin. Almasanız bile en azından görmüş olursunuz. Gerçekten Allah kimseye vermesin Çiko Baba'nın yaşadığı sorunları. Bunu buradan kısa bir video şeklinde belirtmek istedim. Akşam yayında inşallah görüşmek dileğiyle arkadaşlar, abiler. Hepiniz Allah'a emanet olun.